Yorumsuz.
Recep Tayyip Erdoğan. Bugün Erdoğan olmazsa Türkiye aç kalır. Türkiye maaşlarını ödeyemez. Erdoğan başımızdan bir giderse Türkiye 5 günde batar. Stop.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan diye sorsam?
Şu anki gidişata göre bakıyoruz siyaset içinde altılı masa kuruldu. Altılı masadan ne olacağı belirsiz. Onun için her zamanki gibi tabii ki bizim siyasetçimiz Recep Tayyip Erdoğan.
Çok teşekkürler.
Bir şey değil.
Evet. En beğendiğiniz siyasetçi kim?
Hiçbirini beğenmiyorum. Al birini vur ötekini. Yani çıkarları birbirine değdiği zaman hepsi birbirinin aynısı. Aynı matruşka gibi böyle içinden içinden çıkıyorlar. Hepsi birbirinin benzeri. Gerçekten öyle. Ne yazık ki. Hani isterdim birinin ismini vermek ama yok yavrum.
Peki, çok teşekkürler.
Bir şey değil yavrum.
İtiraf edeyim, son günlerde sağlıklı, daha elle tutulur çözümler sunmasıyla beraber İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Akşener'i ben takdir ediyorum. Tabii bu benim şahsi görüşüm. Neden derseniz bir kere özellikle göçmen konusunda memleketin ciddi sıkıntıları var. Gerek sosyal adalet, gerek asayiş, gerek ekonomik yardımlarla alakalı. Biliyorsunuz artık devlet memurluğuna bile kritersiz, sınavsız birçok göçmen diyeyim, isim zikretmeden kadrolanıyor. Üstelik mevcut bizdeki yetişmiş beyin göçlerinin yurt dışına kaçışını engelleyememesine rağmen hükümet bunu destekler gibi de yabancıları kadrolara alıyor. Hele ki düne kadar, dünkü de KPSS sınavlarındaki gelişmeleri biliyorsunuzdur kuvvetle muhtemel ki bugün ÖSYM Başkanı da görevden alındı üstelik yani. Tabii bu sabah itibariyle Cumhurbaşkanı yönergesiyle görevden alındı. Niye? Sorulan soruların çok ciddi bir kısmı özel kurslarda sorulmuştu. Sanki ısmarlama sorular gelmiş gibi bir intiba oluştu. Bendeki intibayı söylüyorum, kimseyi zan altında bırakmadan. Ki tarafsız bakarsanız da öyle. Çok da vaktinizi almak istemiyorum ama Sayın Akşener'in yönetimde rol almasını ben gönülden isterim. Ben siyasi düşünceme daha yatkın olduğunu düşünüyorum.
Mansur Yavaş diyorum ben.
Neden Mansur Yavaş diye sorsam?
Yani, siyasete doğruluğu, dürüstlüğü, yaptığı hizmetler bence tam bir karakter abidesi ya. Bu zamana kadar gördüğüm duruşuyla, sözleriyle gerçekten kalbe dokunuyor. Bence geleceğimizin Cumhurbaşkanı kesinlikle Mansur Yavaş olmalı.
Tabii ki CHP.
Parti olarak CHP.
Evet.
İsim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu. Nedenini sorabilir miyim?
Şu anda en dürüst o geliyor bize.
Mansur Yavaş. Mansur Yavaş'ı daha çok beğeniyoruz. Yani gelirse daha iyi olur diye düşünüyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Demokrasi için.
Meral Akşener. Kadın siyasetçileri daha fazla görmek istiyoruz o yüzden.
Çok teşekkürler.
Siyasetçilerin hiçbirini beğenmiyorum. Siyaset kirli bir iş çünkü. Kirli bir işin içinde de temiz bir şey bulmak mümkün değil.